Okay, let's go.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Rami Açık Otopazarı'ndayız. Bakalım 2024 yılının Şubat ayında ikinciel piyasası ne durumdaymış. Hep beraber gezip görelim. Arkadaşlar bir tane 2020 Polo var. 96 binde 1.6 dizel demiş. Orijinal, hatasız, boyasız, kredi çıkarılır demiş. Fiyat olarak da 946 bin lira istemiş fiyat. Otomatik vites, orijinal. Şöyle aracı çekiyorum sizler için. Araç temiz gözüküyor arkadaşlar.
O araba söylemişler abi. Bu diğeri muayene.
İlgilenen olursa bilgilerine ulaşabilirler.
Tamam, 15 lira. Tam araba var. Şimdi çarkı araba. Dingil.
2020 model Polo. Bir tane 2021 Clio var arkadaşlar. 79 binde 642 bin lira istemiş. Benzinli demiş, orijinal. Şöyle çekiyorum aracı sizler için. İlgilenen arkadaşlar olursa bilgilerine ulaşabilirler. Bu araçların çoğu galeriden arkadaşlar. Zaten isimleri belli oluyor galerilerin. Numaralar da yazıyor. Şöyle çekeyim aracı sizler için. Araç temiz duruyor. 79 binde arkadaşlar araç. Arkadaşlar bir tane 2020 model Opel Corsa var. 110 binde orijinal demiş. Servis bakımlıymış. 1.2 özel seri diyor. Değişensiz, hasar kayıtsız. Fiyat 660 bin lira. Şöyle aracı çekiyorum sizler için. Bakalım kapılar açıksa iç detaylarını da çekmek istiyorum. Bu araç sizin mi?
Yok, benim değil. Abi.
İç detayları bu şekilde arkadaşlar.
Opel var, Corsa.
Opel Corsa. Tertemiz araç. Kapı hissiyatları da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle aracı çekiyorum sizler için. Şöyle bagajını da çekeyim. İlgilenen arkadaşlar olursa aracımız bu şekilde.
Bakayım mı?
Orada şurada boşluk var usta. Ha, şurada. Ha, altta mandalı var. Araç bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yolcu tarafını da çekmek istiyorum sizler için. Sanırım sıfır paspaslar var altta. Araç güzel. Temiz araç. Zaten yeni model bir araç. Aracın bilgileri bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> İlgilenen arkadaşlar olursa buradan ulaşabilirler. 2020 model Corsa 110 binde. Arkadaşlar bir tane Fiat Egea var. 2023 model 100. yıla özel seri demiş. 26.000 kilometrede orijinal servis bakımlı garantili. 1.3 dizel 95 beygir demiş. 820 bin lira fiyat çekmiş. <clears throat> Şöyle aracı çekiyorum sizler için. <clears throat> Şöyle 100. yıl yazısı da burada zaten. Fiat Egea 2023 model. Kapıları kilitli maalesef.
2015 model Linea.
Araç bu şekilde arkadaşlar. Temiz bir araca benziyor. Broadway var arkadaşlar. Renault Broadway 97 model demiş. Kilometre 230 binde. Fiyat olarak da 233 bin lira fiyat istemiş. 97 Broadway 1.4 benzin LPG. Şöyle aracı çekiyorum sizler için.
Alo. Girdi mi kanka?
Değişen boya durumu yok sanırım. Tekrar bir bakacağım.
RL paket demiş. Bir tane Opel Mokka var arkadaşlar. Benzinli demiş. Bakalım bilgileri nedir? 1.4 Enjoy paket demiş. 4x4. 64 binde manuel. Fiyat olarak 728 bin lira fiyat istemiş.
Yok oğlum ya, kredi ya.
Otomobil ruhsatlı oluyor kanka.
2012 model demiş. Bu aracın 2012 modeli var mı ben bilmiyorum ama varsa da helal olsun valla. Sanki yanlış yazılmış gibi geldi bana bilgileri. Araç bu şekilde arkadaşlar. İlgilenenler olursa bakalım bilgisi var mı? Bilgilerine ulaşabilirler. Arkadaşlar bir tane 2019 Toyota Corolla var. 108 bin de demiş. Bakalım fiyat olarak 908 bin lira fiyat çekmiş. Otomatik vites. Şöyle aracı çekiyorum sizler için. 2019 model Toyota Corolla. 908 bin lira fiyat istemiş. Kapıları kilitli, bakamıyoruz. Araç bu şekilde arkadaşlar. İlgi olursa ulaşabilirler. 1.6 motor benzinliymiş araç. Otomatik vites. Bir tane lokal boyası var demiş. Pardon. İki tam bir tane lokal boyası varmış aracın. Arkadaşlar bir tane 98 model Ford Escort 1.6 Zetec demiş. Hidrolik direksiyon LPG'li. Fiyat olarak 179 bin lira fiyat çekmiş. Şöyle aracı çekiyorum sizler için. <clears throat> Ford Escort 98 model 1.6 diyor. Aracın iç detayları bu şekilde arkadaşlar.
98 model araca göre temiz duruyor.
İşte borca girdim hani mesela. Daha fazla girip de kendim zora sokmak da istemiyorum. Bir de ne için bir de?
Şöyle geçebilirsek. Sizler için aracın iç detaylarını çekmek istiyorum. Şu şekilde. Yani 98 model bir araca göre araç hani albenisi var gibi değerlendirilebilir. Şurada yıpranmalar var. Tabi yaşı gereği normaldir. Araç bu şekilde. Kapısı da zor kapanıyor. Yani arkadaşlar eski model araç illa ufak tefek <clears throat> masraflar var. Fiyat işte 180 bin lira. 1.6 hidrolik direksiyon LPG'li bir araç. Komple boyalı sanırım, zaten belli boyasından da. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane Ford Fiesta var. 2015 Fiesta. 100 binde orijinal demiş. Servis bakımlı. 1.5 dizel. Kazasız masrafsız demiş. 620 bin lira fiyat istemiş. 2015 model Fiesta. 2015 Fiesta Trend paket belli zaten. Şöyle bir aracı çekiyorum sizler için. <clears throat> Belki ilgilenen arkadaşlar olabilir diye. Bir tarafında pazarlık var.
Şeylere falan baktığın zaman bence yani
Şöyle içini açabilirsek. Yok, kapılar kilitliymiş. İçini çekmek istemiştim ama. Bu şekilde Ford Fiesta 2015 model. Bir tane Courier var. Otomobil ruhsatlı demiş. Şöyle çekiyorum aracı sizler için. Ford Courier. Bakalım bilgileri ne demiş. Dizel 1.5 titanyum paketi 2019 model demiş. 94 binde fiyat olarak da 747 bin lira fiyat istemiş.
Tık. Tamam. Bak bu arabada hızlı vurursan dayak yer.
Bir tane 2013 model Punto var arkadaşlar. Kilometre 265 binde. Fiyat olarak da 418 bin lira istemiş. 2013 Fiat Punto Pop paket 1.3 Multijet. <clears throat> Şöyle aracı çekiyorum sizler için. Şöyle içine de bir bakalım. Fiat Punto. Çok da temiz bir araca benzemiyor işin gerçeği. Bir tane Accent Era var.
Sen abi şeye bak.
Tam otomatik vites en dolu paket demiş. 1.6 Select 2006 model 250 bin kilometrede. Fiyat 438 bin lira istemiş arkadaşlar. Şöyle aracı çekiyorum sizler için. Accent Era. <clears throat> Otomatik vites Era. Arkadaşlar bir tane Mini Cooper var. 2012 model 1.6 demiş. 4x4 185 beygir. 165 bin kilometrede otomatik hatasız boyasız full artı full demiş. Ama fiyat bilgisi vermemiş.
Bizimki 280 gidiyor.
Arkadaşlar bir tane 2011 model Palio var. 1.3 Multijet dizel demiş. Airbag, ABS falan. Fiyat olarak 319 bin lira istemiş. Şu şekilde aracı çekiyorum sizler için.
Şasisi, podyesi, paneli, aç paneli bile olsun arabanın ya. Boş var ya.
2011 Palio. Arkadaşlar bir tane Albea var. 2009 Albea. 1.3 Multijet 188 bin kilometre değişen yok demiş. Klima airbag 4 lastik yeni demiş. Fiyat 188 bin, pardon kilometre 188 binmiş. Fiyat olarak da 385 bin istemiş. Şöyle aracı çekiyorum sizler için. Albea. Bir tane Peugeot 206 var. 2004 model. Şöyle aracımı çekiyorum aracımızı. Ne demiş? 1.4 dizel demiş. ABS, ASR falan klima demiş. Fiyat olarak 250 bin lira istemiş. Şöyle aracımızı biraz çekmek istiyorum sizler için. Temiz duruyor ama boya durumu falan nedir? Hiçbir bilgim yok. Arkadaşlar bir tane Golf var. Ne demiş? Şöyle bir çekelim aracı. 2012 Volkswagen Golf 1.6 demiş. 6 airbag, 4 cam otomatik. 597 bin lira fiyat istemiş. Şöyle bir aracımızı çekmek istiyorum. Belki ilgilenen arkadaşlar olabilir diye. Arkadaşlar bir tane 2008 model i10 var. Bakalım aracımızın özelliklerine. 97 bin lira demiş. Değişensiz. 530 bin lira fiyat istemiş. LPG'li tam otomatik diyor.
Son 1,5-2 sene kadar arabanın tepesindeydim yine de.
Şöyle aracı çekiyorum sizler için. Küçük bir araç. Pek kalabalık ailelere uymaz ancak gençler ya da küçük aileler için uygun.
Şöyle içine de bir çekmek istiyorum içinde. Bir adet Clio'muz var. Bakalım 2015 model Clio 1.3 Joy paket demiş. Kilometre 164 bin. Fiyat 135 demiş. Pardon, 535. Bir tane Linea var. 2014 1.3 Multijet, kilometre 229 bin demiş. Fiyat 489 bin. Bir tane Megane var arkadaşlar. 2017 Megane 1.5 kilometre 81 bin, dizel otomatik demiş. Fiyat olarak da 859 bin fiyat çekmiş. Bir tane Punto var. Otomatik vites 1.4 Popstar 104 bin demiş. 2012 Punto 569. Arkadaşlar bir tane Şahin'imiz var. 236 bin demiş. 1.6 benzin demiş. Pardon, fiyat olarak 236 bin istemiş. Şahin hidrolik direksiyon. 99 model Şahin. Fiyat 236 bin lira. 1.6 benzin hidrolik direksiyon. Şahin'imiz de bu şekilde arkadaşlar. Araç temiz gibi ama fiyat bana biraz fazla geldi açıkçası. Bir tane i20 var arkadaşlar, 2017. 146 bin demiş kilometre. Cam tavan, çift airbag. 749 fiyat çekmiş. 2017 model. Bir tane 2018 model Elantra var, 1.6. Kilometre kaç demiş. Fiyat olarak 829 demiş. 86 bin kilometrede. Şöyle bakıyorum. Bir tane Egea'mız var. 2020 model Egea. 1.3 Multijet 84 bin kilometrede. 679 fiyat çekmiş. Bir tane Albea var. 2011 Multijet 315 bin kilometrede. 342 bin demiş. Albea'mız da bu şekilde arkadaşlar. Temiz bir araca benziyor.
Bir tane Punto var 2008 dizel. 1.3 dizel demiş. 290 pardon 191 binde. Orijinal kasa klimalı demiş. 349 fiyat istemiş. 2008 model Punto. Bir tane Kartalımız var arkadaşlar. İlk sahibine Tofaş Kartal 199 fiyat istemiş. Vade falan olur demiş. Bir tane Peugeot var. 2000 model otomatik vites Peugeot 306. 250 bin lira, pardon 250 bin kilometrede 289 bin lira fiyat istemiş. Peugeot'umuz da bu şekilde 306. Arkadaşlar bir tane 2005 model XR var. Dizel 1.4 demiş. 320 bin demiş. Fiyat olarak 299 bin lira.
Bu Toyota, yok Toyota değil ya.
Bir tane 2003 model 1.3 benzin LPG Admire. Kilometre demiş 325 bin. Fiyat olarak da 275 fiyat istemiş. Arkadaşlar bir Megane'ımız daha var. 1.615 beygir. Joy paket demiş. 2017 model. 115 binde 669 fiyat istemiş. Bir tane Corolla'mız var. 2018 model 103 binde. Dizel otomatik demiş. 889 fiyat çekmiş. Bir tane Astra'mız var. 2009 model 175 binde hatasız boyasız 498 demiş. Astra. Bir tane Getz var. 1.5 2010 model 228 binde demiş. 389 bin lira istemiş. Hyundai Getz. <clears throat> Bir tane 2011 Sembol var arkadaşlar. 1.5 220 binde fiyat 389 bin. Bir tane Chevrolet Kalos var. 1.4 benzin LPG 245 binde dolu paket demiş. Fiyat 329 bin istemiş. Bir tane <clears throat> 2006 Palio var. 1.3 Multijet 280 binde. Fiyatları 289 istemiş.
Arkadaşlar bir tane 2012 Fluence var. Orijinal 212.000 kilometre demiş. 1.5 otomatik. Fiyat olarak 465.000 lira fiyat istemiş. İletişim bilgileri üzerinde aracın. Şöyle aracı sizler için çekmek istiyorum. Renault Fluence. Araç temiz bir araca benziyor. Şöyle bakalım kapılar açıksa. Kapılar kilitliymiş. Araç bu şekilde arkadaşlar. İlgilenen arkadaş olursa iletişim bilgilerine ulaşabilirler.